Fenerbahçe'nin genç yeteneği Arda Güler, Avrupa transfer piyasasının en çok konuşulan isimleri arasında yer alıyor. Birçok kulübün peşine takılan 18 yaşındaki oyuncu için en ciddi talip olarak Barcelona öne çıkıyor. İspanyol devinin sportif direktörü Deco, genç futbolcunun transferi için İstanbul'a gelerek resmi teklifini iletti. Geleceğin en parlak yıldız adaylarından biri olarak gösterilen Arda Güler için Avrupa kulüpleri arasında bir transfer savaşı yaşanıyor. 17,5 milyon euro serbest kalma bedeli bulunan genç oyuncu için kıran kırana bir yarış mevcut. Ancak Fenerbahçe yönetimi ve taraftarları, Arda Güler'in bir sene daha takımda kalmasını istiyor. Katalan devi Barcelona, Arda Güler'e olan yoğun ilgisini sürdürüyor ve bu transferde ısrarcı olduğunu gösteriyor. Arda Güler'i uzun süredir yakından takip eden Barcelona, İstanbul'a gelerek transfer görüşmelerini başlattı. Barcelona'nın sportif direktörü Deco, Türkiye'de görüşmeleri yürüten isim olarak öne çıkıyor. Transfer süreci oldukça ciddi olan Barcelona, temaslardan olumlu bir sonuç çıkarmak için büyük çaba harcıyor. İstanbul'daki görüşmelerin ardından Barcelona Sportif Direktörü Deco, resmi teklifini Fenerbahçe'ye iletti. Haberlere göre Barcelona, Arda Güler'in bonservisinin bir kısmını bu yıl, kalan büyük kısmını ise gelecek yıl ödemeyi planlıyor. Barcelona'nın teklifine göre, Arda Güler'in bonservisini alacak olan kulüp, genç yeteneği bir yıl boyunca Fenerbahçe'ye kiralamayı öneriyor. Bu hamleyle Barcelona, Arda Güler'in yeteneklerinden faydalanmayı hedeflerken genç oyuncunun kariyerine de Avrupa deneyimi katmayı amaçlıyor. Fenerbahçe yönetimi ise, Arda Güler'in geleceği konusunda net bir karar almak için transfer görüşmelerini değerlendiriyor. Avrupa piyasasında önemli bir yer edinen genç oyuncunun vereceği karar, transferde belirleyici olacak. Gelişmeleri yakından takip etmek için bizi takip etmeye devam edin.